Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ösym ile ilgili, kpss ile ilgili son dakika açıklamaları var. Bir bakalım neler oldu. Biliyorsunuz ki KPSS'de merak edilen bir takım sorular var. Ücret iadesi, yani sınava girmek istemeyen olursa iade edilecek mi? Yeni takvim ne zaman başlayacak? Yeni başvuru yapılabilecek mi? Şimdi arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'nın söylediğine göre sınav iptal edilenlerden herhangi bir ücret talebi olmayacak. Ve ösym bundan sonraki süreci, kademeleri de en güzel surette devam ettirerek, şaibeleri de ortadan kaldırarak yoluna devam edecektir şeklinde bir açıklamada bulundu. İsterseniz hızlıca kurduğu cümleleri bir sizinle paylaşayım. Diyor ki Cumhurbaşkanı, yani biz orada boşta bulunsak veya boşluğa düşsek seçime kadar satacaklardı diyor. Altılı masadan bahsediyor. Çünkü gençleri nasıl aldatırız gayret içerisindeler. Tabii ki tutmadı. Çünkü biz bu durumu gördük. Durumu gördükten sonra ösym Başkanı olan arkadaşımızı da zan altında bırakmak istemem. Ama soruşturmaların hayırlı bir netice vermesi noktasından hareketle kendisini görevden almak suretiyle oraya hemen 24 saati bulmadan bir arkadaşımızın atamasını yaptık. Bu atamayla beraber hemen ekibin en güzel şekilde kurması için talimat verdik. Üst düzeyde bir ekip oluşturduk ve bu ekiple çalışmalarına anında başladılar. Önümüzdeki ayın 17'sinde süreci başlatma kararı aldık. Yani bundan sonraki sınavlar arkadaşlar, buradan çıkan sonuç 17 Eylül itibarıyla yeniden planlanacak, yeni bir kpss takvimi hazırlanacak ve o takvim içerisinde sınavlar belli olacak. Ancak merak edilen bazı sorular daha henüz net değil. Örneğin yeni başvuru yapılabilir mi ya da ücret iadesi olur mu? O konularda bir boşluk var ama sınava girenler tekrar girdiklerinde ücret ödemeyecekler ve yeni bir sınav tercihi yapabilecekler yer konusunda. Gelişmeleri takip ediyorum. Yeni açıklamalar oldukça karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.